Herkese merhaba çocuklar. Celal Asaf bugün çok mutlu. Çünkü dedesi Celal Asaf'a koskocaman bir tamir seti almış. Ve onu sizinle birlikte açacağız şimdi. Neler var Celal Asaf içinde? Hadi göster bize. Oo, dur Celal Asaf, bir tane çekiç var. Bakın tornavidası var. Çok güzel. Ah, Celal Asaf kocaman bir matkabı var burada. Celal Asaf çok mutlu. Şimdi ben onun tamir setini açmasına yardımcı olacağım. Çocuklar biz tamir setini açtık. Celal Asaf çok mutlu. Ah, Celal Asaf neler çıktı içinden. Ah, Celal Asaf bak. Çok güzel. Oo, kocaman bir matkabı var Celal Asaf. Bakın matkabının uçları da var burada. Bunlar tornavidalar galiba. Aa, bir tane daha bir şey çıkardı. Celal Asaf şu an çok mutlu. Çekici çıktı Celal Asaf'ın ve kocaman. Bakın buradan böyle sapı çıkıyor. Çıkarttık. Evet. Al bakalım çekicini. Burada da tornavidası var. Tamam, bunu koyalım. Bakın bu tamir kutusunun seti. Dur Celal Asaf, nereye gidiyorsun? Celal Asaf ne yapıyorsun bakalım? Celal Asaf dedesinin yaptığı kaydırağı tamir edecek şimdi çocuklar. Hadi al bakalım bununla tamir et Celal Asaf. Çekici var kocaman Celal Asaf'ın. Ne yapıyorsun Celal Asaf? Celal Asaf böyle tamir eşyalarını çok seviyor. Celal Asaf neredesin? Celal Asaf neredesin? Celal Asaf ne yapıyorsun sen ya? Celal Asaf çok mutlu şu an çocuklar. Ne yapıyorsun? Bize de göstersene. Aa, bakın Celal Asaf'a neler yapıyor neler. Celal Asaf'ın kocaman bir kaydırağı var. Ne yapıyorsun Celal Asaf? Celal Asaf kaydırağına çıkacak. O arada ben size tamir setini daha detaylı göstereyim. Bakın burada çok güzel sarı bir şey var. Burada pensesi var. Ve mavi. Hadi gel bunların renklerini söyle bize Celal Asaf. Otur buraya. Celal Asaf şu an çok mutlu. Ne yapacağını bilmiyor. Burada kocaman bir tornavidası var. Burada da kocaman bir matkabı var bakın. Matkapla Celal Asaf'ın yanına gidiyoruz. Aa, geldik.
Bakın Celal Asaf nereler bozuksa oraları tamir edecek şimdi. Değil mi Celal Asaf? Evet, mutlu musun Celal Asaf?
Bunu.
Celal Asaf nereyi tamir edeceğini bilmiyor ama. Hadi gel masanı tamir edelim Celal Asaf. Bakın burada Celal Asaf'ın bir masası var ve galiba biraz kırık. Masasını tamir edebiliriz. Celal Asaf Usta, hadi gelsene. Celal Asaf geliyor.
A pipi pipi.
Masasını... Evet Celal Asaf, hadi çantana koy onları, olur mu? Bu Celal Asaf'ın tamir çantası. Hadi koyalım eşyalarımızı.
A a a a.
Sen masaya otur.
Ha.
Bunların renklerini söyle bize, olur mu arkadaşlarına? Bunun rengi ne Celal Asaf?
Pepe.
Hayır, bu mavi.
Mama.
Bu mavi. Bu hangi renk? Bu da yeşil.
Şişi.
Peki bu hangi renk? Sarı.
Sa.
Evet ve bu turuncu.
Ta ta.
Evet. Hadi bana mavi penseyi ver Celal Asaf. Mavi pen... Aa, hemen öğrendi Celal Asaf. Peki turuncu kekici verir misin?
Oda.
Yok, o değil Celal Asaf. Yanlış verdin. Evet. Peki sarıyı ver Celal Asaf.
Sa.
Evet, o Celal Asaf. Aferin Celal Asaf'a. Celal Asaf masasını tamir ediyor bakın.
Gachi.
Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, ne yapıyorsun Celal Asaf Usta sen? Aa, Celal Asaf neler neler yapıyor şu an çocuklar. Şu an çok mutlu Celal Asaf. Çünkü bu oyuncakları çok bekledi Celal Asaf. Ve ona dedesi bu oyuncakları aldı. Değil mi Celal Asaf? Aferin oğlum, şimdi oynuyor. Hadi içine koyalım, sen içinden al. Bir maktap. Ve bu. Hadi onu da at Celal Asaf. Evet, bunu da atalım. Hadi tornavidanı da at. Evet. Hadi bakalım. Celal Asaf nereye gitmek istersin?
O.
Biraz da arabanı tamir etmek ister misin?
Ha.
Hadi bakalım Celal Asaf birazcık da arabasını tamir etsin. Bakın burada Celal Asaf'ın kocaman bir arabası var.
A mama.
Hadi çık içine. İçine gir Celal Asaf arabanın. Celal Asaf şimdi de burayı tamir etmeye başladı. Celal Asaf masan kırılacak. Dikkat et, yamuldu.
A buchi.
Celal Asaf dur dur. Celal Asaf masan yamuldu. Sen de arabana bin ve arabanın lastiklerini tamir ediyor şu an Celal Asaf. Celal Asaf şu an ne yapacağını şaşırdı gerçekten. O kadar mutlu ki. Bakın ne yapıyor. Aa, Celal Asaf çok güzel yapıyorsun. Bakalım ne yapıyor, daha yakından inceleyelim. <laughs> Allah benim oğlum neler yapıyor ya.
Aa, Celal Asaf arabasına binmeye karar verdi. Celal Asaf, arabanla bize bir korna çalar mısın? Ama arabanı çalıştırmadın ki. Aa, Celal Asaf'ın arabası bozulmuş galiba. Onu da diğer videoda tamir edelim mi? Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Hadi bakalım arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşları. Kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Daha çok videomuz gelecek Celal Asaf'la.